Tamam, selam, en son burada kalmıştık. Şu gizli bıdıklar ne oluyor? Manual turret control zone. Hit the alarm if you spot the any zombie. Ha, zombi görürseniz alarma basın. To dead go underground. No expectation. Diyorsun. Alarmları kontrol ediyoruz. Zombi ve headcrab görürsek direkt basıyorlar ve burada bir hata yaparsak, yani kontrol edirsek kurtulma şansımız neredeyse sıfır.
This is bullshit.
Taretler çok fazla ve o kadar kritik ve stratejik yerlere yerleştirilmiş durumdalar ki tek şansımız sneak. Hayalet. Sızacağız. Çöp mü mezar mı oğlum bu? Görmediler, güzel. Sakır.
Oops.
La, ups diyor bir de pislik.
What I used to want to do was sell insurance.
Bu kapatılmıyor muydu lan? Yok. Devam ediyorum o zaman. Bak her yerdeler. Silahımda susturucu da abi silahımda susturucu da yok. Aga. Okey, fark edilmedik. Buraya giremiyorum. Bak daha bitmedi ha. Bak bir taret de burada var. Kapılar açılıyor mu? Bu bir üst katta taretler var. Orada bir tanesi kapıyı tutuyor. Peki. Kitli. Kitli. Üst kata devam ediyorum o zaman. Peki. Ih. Oh. Spray Sable Call. Speedy mi Sable mı? Bir başarım kazandık ama. Ah, en sevdiğim silahı da aldım Half-Life evreninde.
You made it just in time. We gotta clear out of here before we're discovered. Holy shit.
Okey.
Combine!
<laughs> Taretler bizim tarafımıza geçti. Şu ekran koruyucudan eski bilgisayarlarda var. Oldlar bilir bunu. Şu koruyucudan.
Taretler bizim dostumuz oldu. Her birini parça pinçik ettiler. Burası kilitli. Ih. Tamam ya, geldiğim yerden gidiyorum o zaman. Next Generation başarımını kazandık. Pek bir şey etki etmiyordur muhtemelen ama. Dur bir saniye, ben yolumu kaybettim bu arada, biliyor musunuz? <clears throat> Dikkatiniz gerekli. Hayır değil. Bu kapılardan bunlar normalde patlıyorlardı. Ama değiştirmişler. Buradan değil abi. Ha işte buldum. <laughs> Hepsini oymuşlar. Şunlara baksana. Dikkat etme, daha var mı? Alo. Burası geldiğimiz yer. Buradan geldik. Tam buraları temizledik. Daha doğrusu kendilerini temizlettirdiler zorla. Her yerde şundan çıkıyor. Aha, o nereden geldi lan? Ha diyorsun. Ha. Ora kapalı.
CP!
CP. Sivil korumalar. Ih, orada taret var. Kill Rebels.
Watch out!
Aa! Ih, oraya girmem lazımdı.
Civil protection!
Hadi geçtik. 100 can. Şu tareti.
Watch out!
Oo, oo.
They're coming.
En fazla böyle kaçabiliyorum. Oradan da böyle. O beni nereden vuruyorlar? Duvarın içinde. Kurusu. Ah, mermi de bitmiyor. Bu ne lan? Bunu başlasak mı? Silahsız yaralı. Bana bir zararı yok. Sadece bana ateş saldıranları öldürüyorum o yüzden. Ah, düğmeye bastım. Bir şey açtı. Burası değil. Aa, diyorsun. Bacım yapmasanız da ölmeseniz olmuyor mu? Yok, illaki öleceksiniz arasını satayım. Ananı nikahlayayım. Kimsenin yapamadığını bu yaptı ya lan, kara oğlan yaptı. Neyse.
Okay, I'm ready.
68 can. Çok güçlüler lan. Geri dönmek zorundayım. Şurada. Nerede o? Yaralı adamın olduğu yer. Ha. Ha. Sevle şurada. <clears throat> Bitmediniz mi la? Tamam. Tamam. Ha? Oraya geçemiyorum. Engel var. Orası gelmiyor. Oyun bana oraya gidemezsin dedi. Ha, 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 burası açılmış. Aha. Kapıyı açacak yer mi lazım? Bomba mı atmam gerekiyor? Evet. Half-Life 2'de olduğu gibi ama bir şansım var.
Oo! O nasıl bir patlamaymış lan? Açılmadı mı? <laughs> Adamın izi kalmış bak, şöyle yapışmış. Ih. Burası niye bu kadar karanlık lan? Hoş değil. Burası kilitli. Dur lan. Tamam işte burası. Burası oraya çıkıyor ama buradan basacağımız bir şey mi var? Ha, kol. Heh. Kolu indirdik. Bu Barney'di sanırım ya. Yanlış hatırlamıyorsam bu Barney'di. Bizi tuzağa çekiyor şu anda. Aynen. Barney. Half-Life 2'den. Bu bölüm çok uzun olmayacak. Çok fazla vaktim yok, o yüzden kısa tutacağım bu videoyu. Seva aziz Allah yatsı okunu. Seva aldığımız yerden. Heh.
I'll hit the streets and round up everyone who's been waiting.
Try not to let it get to you. Everyone ready?
Barney. Koydular kamyona, götürüyorlar.
We're all just targets to them now.
Ah.
It was just a matter of time.
Let's get going.
Ha, aşağı atacaklar.
I'm not going nowhere. No, sir.
Look, you gotta get rid of that
Ah. Kuyu benzeri bir yere attılar. Low, alt katlar. Aha, nefes alıyoruz.
Nefes alıyoruz en azından şimdilik. Tamam. Bunu seviyorum. Burada bitiriyorum. Evet, kısa oldu ama hiç vaktim yok arkadaşlar. Daha yapmam gereken çok iş var. Onları ayarlayacağım. Teşekkür ediyorum. Böyle böyle bölüm bölüm videoları yetiştirmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın. Bir sonraki günde görüşmek dileğiyle.